ERDAL SAĞLAM. yedi Nisan iki bin yirmi beş, SÖZCÜ. Yazı başlığı. Rezervde İmamoğlu erimesi otuz beş milyar dolara çıktı. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla piyasada başlayan panik havası önlenemiyor. Tam artık durdu derken, bayram öncesi rezervlerdeki erime yeniden hızlandı. üç Nisan'da rezervlerdeki erime otuz beş milyar dolara dayandı. on dokuz Mart'ta başlayan panikte döviz talebi çok artmış, Merkez Bankası yirmi milyar dolar döviz satarak kurları belirli bir noktada tutmayı başarmıştı. Ancak doları otuz sekiz T L'de tutmak için merkez daha sonra da döviz satmak zorunda kaldı. Bayram öncesindeki haftada yüklü döviz satışlarıyla birlikte faizlerin yüzde kırk altıya yükseltilmesinin ardından biraz sakinlik sağlanmıştı. Ancak bayram tatili öncesindeki cuma günü rezervlerde erime yeniden beş nokta üç milyar dolara çıktı. Bu satış bilançoda geçtiğimiz çarşamba günü yer aldı. Bayram öncesi alınan tedbirlerin ve yüksek faizin piyasaları sakinleştirmeye yetip yetmeyeceğini ise önümüzdeki iki haftada görebileceğiz. on dokuz Mart'ta swap hariç net rezerv rakamı altmış sekiz nokta iki milyar dolarken, geçtiğimiz hafta üç Nisan itibarıyla bu rakam otuz üç nokta beş milyar dolara indi. on dokuz Mart'tan sonraki döviz rezervlerindeki erime otuz dört nokta yedi milyar dolara, yani yaklaşık otuz beş milyar dolara ulaştı. Aslında on dokuz Mart'ın piyasadaki yarattığı paniğin provasını iki TÜSİAD başkanı hakkında dava açılıp, yurt dışı çıkış yasağı getirilmesiyle yaşamıştık. Bu olay ardından rezervlerde on milyar doları aşkın erime olmuş, ancak daha sonra bunun büyük kısmı yerine konulmuştu. Ekonomiyi artık siyaset belirliyor. İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla tepe noktaya ulaşan piyasadaki panik ise hala sakinleştirilemedi. Bu gelişmelerden yola çıkarak artık ekonomide siyasetin belirleyici olduğu yeni bir döneme girdiğimizi söyleyebiliriz. Bu durum ekonomi yönetiminin işini daha da zorlaştırıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomideki gelişmeleri göz ardı ederek verdiği siyasi kararların ardından piyasaları toparlamak bir hayli güç oluyor. İki yılı bulan ekonomik program döneminde sık sık gördüğümüz program içinde yeniden bir normalleşme dönemi daha yaşandığını söyleyebiliriz. Ekonomi yönetiminin normalleşmeyi sağlayıp sağlayamayacağı, alınan ekonomik tedbirlerden çok siyasi kararlara bağlı olacak. Önümüzdeki iki haftada ekonomide yaşanacak gelişmeler kritik öneme sahip. Piyasa paniği nedeniyle son anda uzatılan dokuz günlük bayram tatili ardından piyasaların gelişmelere vereceği asıl yanıtı bugünden itibaren görmeye başlarız. on yedi Nisan'daki Merkez Bankası toplantısına kadar piyasalardaki hava, verilecek faiz kararında belirleyici olacak. Mart ayı enflasyon rakamı beklentilerin altında kaldığı için Merkez Bankası'nın faiz arttırması gerekmezdi. Ancak o tarihe kadar toplumsal olayların seyri, piyasaların vereceği tepkiye bağlı olarak faiz artırım kararı gelebilir. Bu kararda o tarihe kadar döviz rezervlerindeki erimenin devam edip etmeyeceği belirleyici olabilir. Enflasyonun yıl sonunda, bırakın yüzde yirmi dört hedefini, yüzde otuzun altına inmesi bile çok zorlaştı. Mart enflasyonu düşük çıktı ama Nisan enflasyon rakamının, yapılan son elektrik zammının da katkısıyla yüksek gelmesi artık kaçınılmaz. Mart sonu yüzde otuz sekiz nokta bire inen yıllık enflasyon rakamının yüzde üç nokta üç aylık enflasyon gelmesi halinde, Nisan sonrası yeniden yönünü yukarı çevirdiğini bile görebiliriz. İktidarın rasyonel olmayan kararlarının ekonomiyi getirdiği son nokta bu. Erdal Sağlam'ın, rezervde İmamoğlu erimesi otuz beş milyar dolara çıktı yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.